Acil birini hastaneye getirmem gerekti. Ben de arabada biraz canlı yayın açayım dedim. Zaten ambulansın ışıkları zaten sürekli vuruyor. Biraz önce polisler bir yerde birkaç kişi yakalamıştı. Galiba kaza var. Onlar geldi. Lan bu bizim Ali'ye benziyor ama. Buraya da geldim mi derden bir küçük yer olduğu için arkadaşlar herkesi tanıyorsunuz. Oh. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun süredir yoktum aranızda. Bu saatten sonra çok daha sık canlı yayın yapacağız. Ona göre tetikte bekleyin. Gerek bisiklet videoları, gerek elektrik videoları, gerek tamir videoları paylaşacağız. Evet, bekliyorum. Bakalım kimler gelecek. Arkadaşlar, bisikletle ilgili videolar atıyordum. Diğer kanalımızda çok izleniyor. Altın Penseli Adam ve Altın Penseli Adam olarak iki kanalımız var. Bunlarda gerçekten özellikle Altın Penseli olan kanalda yaklaşık olarak 1 milyon izlenmemiz var. Bu muazzam bir rakam. Hani 800 bin var, 400 bin var, 200 bin var, var da var. Genelde inşaat videoları, ev maliyetleri veya bisiklette sahil gezmeleri, işte Mersin'de sahilde gezmeleri paylaşıyoruz. Geçen bir çekiliş yaptık. iPhone 15 verdim arkadaşlar. Ben size demiştim takipte kalın diye. Canlı yayın açtım. Kimse olmayınca geri kapattım. Dükkana gelen 5 kişiden dükkandaki izleyenler arasında soru yaptım. Onlardan bir tanesi aldı. Evet, bizim monitörler falan galiba onlar unuttu. Oh, arabanın direksiyonu şöyle bir çekeyim ben. Evet, kimler var kimler yok. Evet, çıkmıyor mu? Çekmiyor. Ya bunu sürekli diyorlar ya. Kimi çekiyor? Çekmiyor. Bisiklet videolarımız var, gezme videolarımız var, paylaşımlarımız var. Var da var. Hoş geldin. 02 Burhan Almanya'dan. Hoş geldin kardeşim. Almanya nasıl, soğuk mu? Ben şu an hastaneye geldim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hastane bahçesindeyim. Getirdiğim kişiyi bekliyorum. Bakalım. O gelince, daha yeni geldik. Galiba hastanede tıklım tıklım. Herhalde 1000 kişi var.
1000 kişi var. Çok kalabalık. O arada dedim bir canlı yayın açayım. Almanya şu an 8 derece. Valla burası derece vardı bir yerde ama neredeydi? 15 ya da 16'dır ya eczane. Aha. Nöbetçi eczane de bizim eczane. Eyvah. 15-16 derecedir. Ya burası Mersin arkadaşlar. Erdem bura deniz kenarı. Hemen altımız deniz zaten. Sıcak oluyor. Şey yok yani, öyle bir ağam şam soğuk yok. Valla Almanya'da geçen bir arkadaş bana, bir doktor, Alman doktor. Telefon numarası, e-mail adresi verdi. Almanya'ya elektrikçi olarak istiyor beni. Kendisine e-mailden yazdığım halde dönüş yapmadı. Bilmiyorum. Ne iştir ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, bisiklet videolarını izleyen oldu mu hiç? Bisikletle ilgili. Özellikle Türkiye'de ilk defa dağ bisikletini yarış bisikletine çevirdik. Bunu izleyen oldu mu bilmiyorum. Hani muazzam şeyler yapıyoruz. Gerek bisiklet, gerek motosiklet, söküp motor olsun. Hepsini yapabilen biriyim. Hani gerçekten kendimle gurur duyuyorum diyeyim. Hemen hemen her şeyi yapıyorum. Almanya. Burhan. Yaş kaç? Evet arkadaşlar, bizim moderatörler falan vardı ya. Onlar nereye gitti ya? Bizim moderatörler neredesiniz? Ya ben canlı yayın açıyorum, bakıyorum izlenme olmayınca genelde kapatıyordum. Ben zaten elektrik videoları yapıyorum. Yani hepsi var ki. Elektrikle ilgili o arada 4 yaş var. Şimdi ben Almanya elektrikçi olarak istedi beni. Gmail'den yazdım ama daha dönmediler. E-posta adresimi falan aldılar. Severek izliyorum ama çok teşekkür ederim kardeşim. Şu an Türkiye'ye tatile falan ne zaman geliyorsun? Onu sorayım Burhan Bey. Arkadaşlar siz beni izlediğiniz Kal orada aga. Kal orada aga. Kal orada derken Türkiye'de mi? Arkadaşlar ben daha önce Rusya'da falan da çalıştım. Yani benim yurt dışı tecrübem var. Daha sonra geldim Fransa'ya istediler. Fransa'da o zaman sarı yeleklilerin eylemi vardı. Hani ben dayanamam eyleme girerim diye gitmedim. Hani sonuçta ben de yabancı değilim yurt dışına, onu söyleyeyim. Ya burada şöyle arkadaşlar, Türkiye emek hırsızlığının olduğu bir ülke. Emeklerinizi herkes çalmak için, hani dürüstlük sözde Müslüman ama 7. aylarda, 7. ay Temmuz. Oo güzel zaman. Temmuz Ağustos arası en güzel. Nereye geliyorsun Burhan? Mersin'e geliyor musun?
Evet arkadaşlar, Mersin'e geldiğinizde Almanya'dan, yurt dışından, ben Mersin'deyim. Beni şöyle yol kenarında bisiklet sürerken falan da görebilirsiniz. Kırmızı lastikli tek bisiklet bende var, böyle yeşil siyah. Yani yapılı güzel bir bisiklet. Ankara, Mersin'de gittim. Mersin'i ben Erdem'deyim kardeş. Ankara, Mersin. Ankara'da ne yapacaksın da? Taşucu. Güzel yer de sana şöyle söyleyeyim, en güzel yer Ayaş, Narlıkuyu. Hani Taşucu da ideal diyebilirim. Aydıncık. Bu taraflar denize girmek için ideal yerler. Hani buralarda Mersin, Erdem'de liman var. Oralar falan güzel yerler. Evet. Gençler, genç kalanlar. Videolarda en çok hangi içeriği istiyorsunuz? Arkadaşlar bugüne kadar GoPro'nun hafıza kartını kaybetmiştim. Evet, muazzam bir nem var. Ben arkadaşlar hani işimiz gereği hijyenik çalışması gereken biriyiz. Yazın burası bak bilen biliyor. Çok terli oluyor. Çok terletiyor insanı. Bir saatte su gibi oluyorsunuz. Bir saat bile değil, 15 dakikada üzerinizi değişti, tekrar ıslanıyor. O yüzden ben dükkanda en az 8-10 tişört bulundururum. Ki gidip geldiğimde sürekli ıslanır. Hani yıkarım, hemen asarım. 7. tişörte kadar o tekrar kurumuş olur. Zaten sürekli sırayla kurur, sırayla giyerim. Bu konuda mesela bizde çok şikayet olur. Atıyorum elemanınız olsun siz olun. Eğer bir eve gittiğinizde ter kokarsanız vay halinize. O yüzden sürekli çok sık üst değiştiren birisiyiz. Nem var burada. Hani mecbur. Ki olmasa bile ben yine hijyenik birisiyim, onu söyleyeyim. Hani rahat edemem. Mesela günde bisiklet videolarını çekerken özellikle akşamları burada izleyenler var olduğumu bilmiyorum. Akşama kadar elektrik işi yapıyorum. Akşamleyin 5'ten 7'ye kadar denize giriyorum. 7'de dükkana geliyorum. Yandaki berberden sıcak su alıyorum. Orada dükkanda duşumu alıyorum. Üzerimi kurutuyorum. 8'de bir yemek yiyip bir çıkıyorum. Gece 23 veya gece 2'ye kadar bisiklet biniyorum. Ama genç ve dinç oluyorsunuz. Sabahleyin de çıkıp tekrardan şeye, neydi onun adı? İşe gidiyorsunuz. Ve bütün gün biraz böyle geçiyor. Evet, çok sıcak. Gerçekten muazzam bir sıcak var. Ya gözlerim var ya biber gibi yanıyor. Aha şu araba gidiyor. Aha o araba gidiyor. O araba geliyor. Amcaba orayı kaparsam güzel yer. Oho, ulan var ya sanki para verik gibi çıkıyorlar ya. Oğlum o arabayı öyle çıkart. Şurada evet arkadaşlar, Mersin'e gelenler gerçekten biliyor. Oo, takacak arabayı.
Burada Mersin'e gelenler biliyor gerçekten. Çok aşırı sıcak, rutubet, nem var. Harbiden var ya, canlı canlı pişiyorsunuz. Evet, kimse yokken ben şurayı kapayım. Oo. De bir araba hemen geldi, geldi, geldi. Ve orayı kapacak mı? Kapacak. Dönebilirsem. Hani orayı kapmadan bir yeri yakalayabilirsek süper olur. Biz de sallanmayak.
Bluetooth device. The Bluetooth device is connected successfully.
Evet, yakıt dolumu diyor. Bu arada evet arkadaşlar, araba sürüşümü de izleyin. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Evet. Böylelikle şuraya durayım. Az önce dengimde bir tane araba durdu. İnşallah vurmam tamponu. Evet, böylelikle acilin kapısına da gelmiş oldum. Her yeri görüyorum. Aha, ses oraya gitti demeyin sakın. Bluetooth açılmış. Evet, Bluetooth'u kapatırsak. Evet, çok sıcak demişti en son arkadaşımız. Şu an acilin kapısındayım. Acili de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde acildeyim arkadaşlar. Şu an hastane bahçesindeyim. Of. Uykusuzluktan geberiyorum ya. Bu saatte bir uyku basıyor. Normalde ben bu saatte bisiklet sürüyor oluyordum arkadaşlar sahilde. Bayağıdır gidemiyorum. Bisiklet gerçekten sözde ucuz diyorlar. Ama gerçekten bir arabadan daha pahalıya mal oluyor. Evet, bekliyorum arkadaşlar. Kimler var, kimler yok. Canlı yayın açmamı isteyenler var ama açınca gelmeyenler var. Ben bu işi çözemedim gitti. Evet, izleyen bir selam versin.
Babam yani no.
Arama beni şimdi. Evet, baba arama şimdi beni. Telefonda canlı yayındayız. Baba. Çok sıcak yazdı.
Arkadaşlar hastane bahçesindeyim. Emergency bakalım emergency'yi okuyabilecek miyiz? Şöyle. Hoppa. Oğlum gitme lan. Ve sizlerle ilgili videolar çekeceğiz arkadaşlar. Evlere gittiğimiz yerlerde elektrik videolarımız olacak. Bu videoları paylaşmaya paylaşacağız arkadaşlar. Gerçekten beni teşvik edin. Birazcık ilham verin. Hani ben bir şeylere emek çekip yapıyorum ama hiç ilham vermiyorsunuz.
Ona bu kalp acımı senin.
Neyse telif yemeyelim. Evet, izleyen kim arkadaşlar, bir selam versin. Dediğim gibi arkadaşlar telefonum hafızası çok doldu. Sürekli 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 video çekiyoruz. Şimdi GoPro'ya 256'lık bir hafıza kartı aldım. Şarjımız falan iyi. Hani artık videolarımızı GoPro ile çekmeye devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar benim yayın sürekli gidiyor mu bilemedim ben. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi anket başlattık. Kanal devam mı yazdım. Evet, bu kanala devam edelim mi arkadaşlar? Oğlum şurada dursana lan. Ağzımızın içine giriyor ya. Şurada dursana lan. Çok sıcakta kaldık. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, geçen bir çekiliş yaptık. Bir soru cevap yaptık. Bir iPhone 15 verdim. Ya bu şekilde içeriklerimiz devam edecek. Önemli olan size elektrik bilgisi vermek, elektrikle ilgili bilgili ve beceriler kazandırmak. Çok tehlikeli olan elektriği size daha nasıl güvenli hale getiririz. Evet, en çok şu an arkadaşlar gerçekten devletin çok acil el atması lazım. Milyon dolarlık evler yapıyorlar ama elektrik tesisatı bir saatli bombadan daha beter.
Yani bunlara devletin bir el atması lazım. Aleyküm selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Meral 38, Yiğit Meral. Evet Yiğit Meral, sen geçen bir yorum yapmıştın. Ocağı yaptığımla ilgili galiba, doğru hatırlıyorsam. Doğru mu bilmiyorum. Teşekkür ederiz, sayende yaptık. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, ben şu an hastanedeyim. Öyle söyleyeyim. Hastanede şu an. Evet, yine bir ambulans daha geliyor. Evet, videolarımızı izleyenler var mı bilmiyorum. Videoların izlenme oranı nedir? Biraz daha beni böyle teşvik edip yönlendirirseniz sevinirim. Ya bir o arıyor, bir o arıyor. Bu nedir ya? Teşekkürler. İşte canlı yayın açıyoruz, sürekli arıyorlar. Geçmiş olsun abi. Teşekkürler. Hakan Meral. Geçen sen sanırım bir elektrikli ocak, bu indüksiyonlu ocak galiba, onunla ilgili bir tamir yapmıştı. Senin videonu izledim. Bu sayede yaptım diye bir şey yazmıştın. Doğru mu hatırlıyorum? Evet arkadaşlar, burada ne çok, yani ne kadar çok yazarsanız ben o kadar çok cevaplarım. O kadar çok daha fazla beni karşınızda görürsünüz. Var ya, uykum geldi, şöyle yatsam gözlerim kıpkırmızı. Ya abi o da ben değilim. Yok abi, o ben değilim. Ha, meslek lisesi mezunuyum. İlgilenmiyorum Derya. Derya diye birisi videonu beğendi yazdı. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan da takip edin. İcen Hasan, İcen Hasan Instagram adresimiz. Artık orada da paylaşıyoruz. Ben meslek lisesi mezunuyum. Hangi bölüm? Aynı elektrikti sanırım. Arkadaşlar meslek liselerine yani mezunları birçok şey bilmiyordur. Benim diğer kanalda falan birçok videolarım var. İzleyen olduysa gerçekten yani elektriği çat pat yapmanızı sağlar. Hani bir anahtar priz bağlantısı, anahtar priz bağlantısı takması, üçlü seyyar takması, şofben sökmesi, takması, tamiri. Yani UFO sobaların yapımı, camlarının değişimi. Bununla ilgili çok videolar paylaşıyorum. Şey yapan olursa, izleyen olursa hani bir şeyler kapar. Hani bir şeyler yapar. Of, ellerim ağrıyor.
Haken Co.
Şimdi Yiğit, ben normalde gittiğim işleri çekiyorum. Bugüne kadar çok video sildim. Mesela eve gidiyoruz. Gittiğimiz evde adam videoyu çektirtmiyor. İnşaata gidiyoruz. Hani inşaatta da sıkıcı oluyor. Mesela yaptığımız işleri çekiyorum. Evlere gittiğimizde çekiyorum. Adam diyor ki kardeşim evimi çekemezsin diyor. Genelde dükkan üzerinde paylaştıklarım zaten videolarda var. Hani bir anahtar priz tesisatı nasıl takılır, nasıl yapılır hepsi var. Bir soba nasıl sökülür, nasıl takılır var. Bu Hasan İçen kanalım. Bir de Altın Penseli Adam var. Bak Altın Penseli Adam. Bunu izlersen zaten yararlı ve faydalı olacağını düşünüyorum. Bonus olarak da ben mesela gittiğimiz yerlerde demeyeyim de mesela akşama kadar çalışıyorum. Akşamdan mesela gece 12'ye kadar da bisiklete biniyorum. Hani gerek manzara olsun, videolar olsun. Bunun dışında yüzme, denizde yüzme videoları falan da paylaşıyorum ki elektrikçiliğin nasıl bir özgür meslek olduğunu sizlere göstermek için. Hani sen özgürsün arkadaşım. Sen gidersin bir işten 1000 lira, 2000 lira alırsın. Ya da bir gün akşama kadar 5 tane, 6 tane işe gitmişsindir. Atıyorum o gün 10.000 TL kazanmışsındır. Seni arayan olduğu zaman her dakika gitmek zorunda değilsin. Bazılarını değil, <laughs> tamamını izle. Şimdi dediğim gibi işlere gittiğinizde hani sizi bir şey bağlamıyor. Hani çok acil olmadığı sürece mesela ben akşamları %80, hatta %99 virgül akşamları gelen hiçbir işe almıyorum. Hep sabah atıyorum. Çünkü akşamları gittiğimizde daha bugüne kadar bir tek işten para almadım. Hangi işe gidersek gidek üzerimizde para yok. Yarın verelim, haftaya verelim, 15 güne gelelim, ayın 15'inde gelelim deyip sallıyorlar. O yüzden şey yok. Gece işlerine pek çıkmıyorum. Elektrik videolarımız dediğim gibi yine hani devam edecek. Ya şöyle, inşaat elektriği sadece elektrik tek başına bir inşaat değil. Arkadaşlar şu hastaneyi ben yaptım bakın. Bu hastanenin elektriğini ben yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Bir ucu orada. Şöyle dur lan. Kendimi gösteriyorum.
Şöyle yapayım. Bu görmüş olduğunuz hastaneyi ben yaptım. Acil. Bu hastanenin elektriğini ben yaptım. Hani çok büyük bir hastane. Öbür ucu gözükmüyor yani şu şekilde yapayım. Şu bloğu, özellikle şu bloğu komple elektriğini ben yaptım. Burada da beni çok beğendiler. Rusya'ya gönderdiler. Ulan mikrofon kapanmış. Yeri geliyor arkadaşlar, bu hastanenin elektriğini ben yaptım diye gösterdiğim yer hastane elektriğini biz yaptık. Hani aklın akılla yarıştığı bir noktadasınız. İş gerçekten muazzam derecede zor. Hem zor, beyniniz yanıyor yani. Eliniz, kolunuz, beliniz, ayaklarınız, her yeriniz ağrıyor. Hani ben şöyle söyleyeyim. Elektrikçilik kadar yaptığı işte dört dörtlük helal para kazanan ikinci bir meslek yoktur. Her şeyiyle. Uykum geldi. Şimdi hastaneleri olsun, okullar olsun, yani birçok da klima tesisatı çekiyoruz, güçlendirme çekiyoruz, okul lambaları yapıyoruz. Ama dediğim gibi birçok yerde kameraya izin vermiyorlar ama bundan sonra kaçak göçek çekeceğim. Ama şey aşağı indirmiştim. Hani ben burada beğenilince Rusya'ya gittim. Rusya'da da Gudermes City diye bir şehir var. Oraya yazarsanız ve benim YouTube'da
Babam yani.
Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Amma aradılar.